Kerim şimdi buradan çıkarken de ağlayacak. Olsun, o arkada olsun, ablasıyla beraber otursun daha iyi. Kerim. Kerim. Kerim.
Evet, tünellerden geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an bindik gidiyoruz. Kerim bip bip yap. Bip.
Kerim'in rüyasına geldik.
<laughs> Kerim.
Eşek. Eşek.
Kerim şu an etrafı inceliyor. Tünele geldik. Aa! Kerim.
Geldik.
Kerim. Bim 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 bim.
Sen kaç?
Bak bak bak. Bitti. Anneye bay bay yap. Hira sen de Kerim'le biniyorsun. Sen de Kerim'le biniyorsun. Kerim.
Gidelim bir tane korkutucu şeye. Şeyi de göreceğiz.
Kerim. Ne oldu? Anne nerede? Annesini çağırıyor. Anne nerede?
Eşek burada işte. Biraz sürüyorum.
Bip. Anne nerede?
Köstebek.
Kerim. Anne. Anne burada.